Öncelikle tabii aile haftası münasebetiyle birkaç şey söyleyeyim. Tabii ailenin hasasında haftası olmaz. Yani bütün hayatımız aile içerisinde geçiyor. Daha doğduğumuz günden ölüme kadar aile içerisinde geçiyor bütün hayatımız. Aile belki hayatın somut bir şekil aldığı bir yer, bir merkez. Fakat aile haftası belki aileye dair dikkatlerimizin daha fazla çekildiği, teksif edildiği, toplandığı, konu üzerinde düşünme vesilesi olduğu bir zaman dilimi. Bu bakımdan ben aile haftasında çok daha yoğun etkinliklerin yapılması güzel oluyor, daha da arttırılmasının faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet efendim.
Tabii insan diğer canlılardan farklı olarak sadece biyolojik bir varlık değil, aynı zamanda insan manevi, kültürel bir varlık. Dolayısıyla bu kültürel varlık olması hasebiyle biyolojisinde de farklılıklar var. İnsan dışındaki canlıların, bilhassa hayvanlarda yeni doğan yavruların çok kısa bir süre içerisinde kendi başlarına hayatlarını idame ettirebilecekleri bir kabiliyeti var, bir yaratılıştan gelen bir kabiliyeti var. Halbuki insan yavrusunun öyle değil. Bizim buluğ dediğimiz yaşa kadar en azından, ama daha fazlası da var. Dolayısıyla hatta hayatının belki üçte bire yakın bir kısmı insan yavrusunun bir himaye, bir gözetim, bir dayanışma içerisinde geçmesi gereken bir dönem. Cenab-ı Hak böyle bir kültürel, metafizik yönleri olan bir varlık olarak insanın biyolojisini de esasen bu anlamda bir tabiri caizse tırnak içinde muhtaçlık halinde yaratmış. İşte aile bu biyolojiye uygun olarak, biyolojik yapıya uygun olarak bu kültürel ve manevi, metafizik boyutunu da düşündüğümüzde insanın hayatının ortaya çıktığı, yeşerdiği bir yer. Önce muhtaçlık dönemi, daha sonra da kendisinin kuracağı aileyle beraber başkalarına bu manevi ve kültürel yönleri aktarabileceği bir mekan aile. Yine başlarken de ifade ettim, İnsan hayatı dediğimiz şeyin aslında somutlaştığı bir mekan, bir yer aile. Bu bakımdan önemli.
Başka türlü bir insanın var olabilmesi, insan olarak yetişmesi, yaşayabilmesi aile dışında pek mümkün değil gibi gözüküyor. Aile dışında başka formatlarda insan hayatlarının gelişmeye çalıştığı yerler, zamanlar oluyor. Bazısı zaruretten oluyor elbette. Ama bunu bir kültürel olarak da bu şekilde bir yaşantıyı geliştirmeye çalışanlar var bilhassa Batı'da. Ama orada insanın büyük ölçüde kendi temel insani değerlerinden bir takım sapmalar olduğunu görüyoruz zaman içerisinde. Bakımdan aile sadece toplumun temel taşı değil, aslında insan hayatının da somutlaştığı, gerçekleştiği bir zemin olması itibarıyla çok önemli. Zaten ailenin varlık sebebi yani fıtraten merhamettir, şefkattir. Çünkü başka türlü Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hakk'ın ifade ettiği gibi bir kadının yavrusunu dokuz ay boyunca türlü meşakkatlerle taşıması bitmiyor. Doğumdan sonra da onun yegane beslenme gıda unsuru olan sütüyle beslemesi, bir çocuğun, bebeğin en azından kendi kendine yaşayabilir hale gelebilmesi için annesinin ona vermiş olduğu emek yaklaşık üç yıla yakın bir zamandır bu anlamda. Dolayısıyla bunu bir insanın yapabilmesi, bir başkasına karşı bunu yapabilmesi ancak merhametle olabilir, şefkatle olabilir. Dolayısıyla aileyi var eden aslında bu merhamettir, şefkattir. Ee, tabii e, şefkatin çok önemli bir unsur olduğunu düşünüyorum. Merhametin de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, kendi e, torunlarına göstermiş olduğu o merhamet ve şefkati garipseyen bir e, sahabeden birisine, tabii bedevi e, hayatı içerisinde yaşayan bir kişi, Peygamberimizin torunlarını sevip öptüğünü görünce e, buna biraz taaccüp ediyor, şaşırıyor. Diyor ki ya Resulallah, biz çocuklarımızı, torunlarımızı bu şekilde sevip öpmeyiz. Peygamberimiz de ona Allah sizin kalbinizden merhameti kaldırdıysa ben ne yapabilirim diyor. Torunlarıyla ilişkisi bilhassa bu anlamda aile hayatındaki merhametin e, örneğini, örneklerini göstermesi bakımından önemli. E, yine insanların iyiliğini, kötülüğünü ifade ederken sizin hayırlınız, efrad ailesine karşı hayırlı olanınızdır diyor.
E, bunun tabii şu anlamda da izahı bence e, gerekir. E, insanların sosyal hayatta, aile dışındaki hayatta e, zaman zaman bazı tırnak içinde maskelerle, e, duygusal olarak e, özellikle bazı maskelerle kendini göstermesi e, tabiidir, olmaması lazım ama doğal olarak insan e, kendini biraz yabancı hissettiği bir e, sosyal alan içerisinde kendisini korumak için de bir takım mesafeler, maskeler kullanır. Ama insanın en doğal hali, duygusal olarak, manevi olarak da aile içindeki halidir. Bu bakımdan bir insan kendisini mesela sosyal hayatta hayırlı olarak gösterebilir, görüntü, böyle bir görüntü verebilir. Ama aile içerisinde bu maskeler olmadığı için insanın gerçek anlamda hayırlı olup olmadığı aile içerisinde ortaya çıkar. Efrad ailesine muamelesiyle ortaya çıkar. Bu bakımdan e, aile içinde hayırlı olan gerçek manada hayırlı insandır. Peygamber Efendimiz de bunu ifade ediyor. Şunu söyleyeyim, e, Bediüzzaman'ın e, Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam ilişkisine dair yapmış olduğu bir değerlendirme, çok gençlik İmam Hatip Lisesi yıllarında okuduğum bir değerlendirme, çok önemli, onu çok e, iyi hatırlıyorum e, çoğu zaman. E, orada aşkla şefkat arasında bir e, mukayese yapar Bediüzzaman. E, bilhassa bazı e, tasavvuf erbabının e, Yakup Aleyhisselam'ın e, Yusuf Aleyhisselam'a duymuş olduğu muhabbetin de e, bir e, güçlü muhabbet e, olması hasebiyle bir aşk olduğunu ifade etmeleri e, dolayısıyla bu değerlendirmeyi yapar. E, şunu der ki şefkat e, aşktan daha üstün bir e, değerdir der. E, aşk Züleyha'nın e, Hazreti Yusuf'a duymuş olduğu muhabbettir. E, Yakup'un Yusuf'a duymuş olduğu muhabbetin adı ise şefkattir diyor. Aşkta en azından e, insan e, kalbinin e, e, bir e, zevki var, bir lezzeti var. E, şefkatte ise e, bu dahi yoktur. Artık tamamen tabiileşmiş, e, ruhun, e, kalbin kendi e, karakteri haline gelmiş bir muhabbet söz konusudur. Son mukayeseyi de şöyle bitirir. E, Züleyha'nın e, Yusuf Peygamber'e duymuş olduğu muhabbete, Yakup Peygamber'in Yusuf'a duymuş olduğu muhabbet ne kadar üstünse, şefkat de aşka o kadar üstündür der. Dolayısıyla e, şefkat e, aile hayatının da en önemli unsurudur. Bütünüyle karşılıksız bir doğallık içerisinde gerçekleşen bir esirgemeyi, bir korumayı, bir gözetmeyi de içeren bir muhabbet olması hasebiyle aile hayatının da özüdür, temelidir esasında.
Yani anne şefkatin somutlaşmış halidir. Bütün varlıklar bakımından öyledir. İnsan için çok daha özeldir. Az önceki ifade ettim. Yani insanın yavrusuna göstermiş olduğu ihtimam, bir yavruyu meydana getirirken ve daha sonrasında çekmiş olduğu meşakkat, diğer bütün canlıların kendi yavrularına karşı yapmış olduğundan kat kat fazladır. Zaman olarak, meşakkat olarak fazladır. Bu bakımdan anne şefkatin bence bir başka adıdır diyebiliriz. Ata için diyebilirim ki insanın bir manevi yurdu, bir referans noktası diyebiliriz. Yuva da ailedir. Tek cümle dediğiniz için bunları söylüyorum. Yuva ailedir.
Evet.
Gerek doğduğu yerdir, gerekse daha sonra başka insanlar için bir merkez haline, mekan haline gelen bir yer.